Merhaba beyler, tüccarlar ve yatırımcılar. Proje sizinle iletişim halinde System, GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. Biraz daha ileride her parametreyi biraz daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Gerekirse durdurabilirsiniz. Söz konusu kurumun tüm göstergelerini dikkatlice inceleyebilirsiniz. Şimdi şirketin mevcut temel göstergelerini analiz edelim. Biogen Incorporated, ticker B I B. Bu inceleme o zamanki güncel bilgilere dayanılarak oluşturuldu, yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets Organizasyon Biogen Incorporated alt kategoriye ait. Neuro, değerlendirmeye altmış yedi şirket katılıyor, bu oldukça temsili bir rakam. Bu videonun sonuçlarına göre verilen kararları görün. Şirketin genel sonucu şu şekilde, on üzerinden sekiz puan. Alt kategorinin ortalama puanı bir virgül beş puandır. Geniş açıdan bakarsanız borsanın tamamına bakın. Toplamda tüm pazarın ortalama puanının bir virgül dokuz puan olduğunu görebilirsiniz. sekiz puana karşı Biogen Incorporated. Şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Biogen Incorporated ve alt kategori paylaşımları. on iki ay boyunca şirketin hisselerinin Biogen Incorporated eksi yüzde otuz dört virgül yedi dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine karşı yüzde dokuz virgül iki. O açıkça bir şeye işaret etmiyor ama şu gerçeği de akılda tutmak gerekiyor. Şirketin piyasa değeri Biogen Incorporated değeri yirmi virgül yirmi altı milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri yetmiş yedi milyar dolar. Biogen Incorporated yüzde yirmi altı, üç yüz on yedilik bir paya sahip. Bu, alt kategorideki liderlerden biri. Şirketin bilanço değerinin on altı virgül yetmiş bir milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü otuz bir milyar dolar. Biogen Incorporated yüzde elli dört, dört yüz otuz birlik bir pay oluşturuyor. Piyasa paylarını ve bakiye kapitalizasyonu karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. Paylaşmak Biogen Incorporated piyasa değeri değerlendirmesi durumunda alt kategoride yüzde yirmi altı virgül üç yüz on yedi. Defter değeri yüzde elli dört, dört yüz otuz birdir.
Bu da piyasa değerinden yüzde yüz yedi daha fazla bir paya sahip. Şirketin pazar payı ve alt kategorinin bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, iyi, bir puan. Örgütün borçları altı bin altı yüz seksen altı milyar doları buluyor. Finansal borçların defter değerine oranı öz sermayenin yüzde kırkı kadardır. Şirketin mali yükümlülüklerine ilişkin puan, iyi, bir puan. Şirketin piyasa değerinin kora oranı on iki, dört tür. Sıfırlık bir alt kategori ortalaması, alt kategori ortalamasından önemli ölçüde daha iyidir. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında şirketin piyasa değeri, kar göstergelerinin değerlendirilmesi, çok iyi, iki puan. Son on iki aylık kar bin altı yüz otuz üç milyon dolardı. Gelecek on iki ay için öngörülen kazancın iki bin yüz yedi milyon dolar olması bekleniyor. Şu ana göre yüzde yirmi dokuz virgül bir daha fazla. Alt kategoriye kıyasla gelecekteki beklenen kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirket değerinin gelir dengesi iki nokta iki. Alt kategorinin ortalaması dört virgül yedi olup, bu oran alt kategoriye göre yüzde elli üç daha düşüktür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında piyasa değerinin gelir göstergelerine değerlendirilmesi, iyi, bir puan. Son on iki ayda elde edilen gelir dokuz milyar iki yüz yetmiş milyon dolardı. Önümüzdeki on iki ay için öngörülen gelirin on bir bin dokuz yüz altmış milyon dolar olması bekleniyor. Bu şu anki durumdan yüzde yirmi dokuz daha fazla. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında gelecekteki tahmini satış hacimlerinin değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Satış marjı yüzde on yedi virgül altı, alt kategori ortalaması ise yüzde on beş virgül üç eksi. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde otuz iki virgül dokuz oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında marjinallik değerlendirmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan sayısı açısından alt kategorideki payı yüzde kırk dört virgül beş yüz on iki'dir. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından yüzde altmış dokuz daha fazla. Ve bu şirketin piyasa değerindeki dengesizliği yansıtıyor Biogen Incorporated, büyük olasılıkla küçümsemeye doğru.
Kuruluşun çalışan başına düşen sermaye miktarı iki bin altı yüz altmış üç bin dolar. Alt kategori için ise dört bin beş yüz beş bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde kırk virgül dokuz. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında çalışan başına sermaye miktarının değerlendirilmesi, I sıfır virgül beş puan. Şirketin bireysel çalışanı başına kar miktarı iki yüz on dört virgül altı bin dolar. Alt kategoride ise ortalama eksi yüz kırk beş virgül dört bin dolar oldu. Alt kategori ortalaması ile şirket göstergeleri arasındaki fark ise üç yüz altmış bin dolar. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına karın değerlendirilmesi, I sıfır virgül beş puan. Şirketin her çalışanının geliri bin iki yüz on sekiz bin dolar. Alt kategoride ise dokuz yüz elli bir bin dolar var. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde yirmi sekiz. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında şirketin bireysel çalışanı başına satış hacmi tahmini, I sıfır virgül beş puan. Kısa pozisyon alan hisselerin oranı yüzde iki virgül üç iken, alt kategori ortalaması yüzde beş virgül yedi oldu. Bu kısa süreli sıkışmanın olası riskinin bir göstergesidir. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde kırk üç seviyesini gösteriyor Biogen Incorporated. Alt kategoride ise bu seviye yüzde elli birdir. Potansiyel olarak, alt kategorideki menkul kıymetler şirketin menkul kıymetlerinden daha yüksek değere sahiptir Biogen Incorporated. Şirketin mevcut hisse senedi fiyatı yaklaşık yüz otuz sekiz dolar. Şirketin hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık yüz doksan dörttür. Mevcut tahmin ile konsensus tahmini arasındaki fark yaklaşık yüzde kırk. Hadi sipariş tablosuna bakalım, kullanımınıza sunuldu, sabitlenmiş yorumda bağlantısı var. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda stok değerleme bilgileri ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Analiz sonucunda Biogen Incorporated. Hisse senedi değerleme referans sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Video bir genel bakış olduğundan sipariş açmayın. İzleyicilere bu videoyu izledikleri ve bilgi sistemini kullandıkları için çok teşekkür ederim. GURU.Markets.